Birkaç durum istisna sıcaklığı artan maddeler genleşir. Şimdi bunu basit bir deneyle ispatlamaya çalışacağız. Bunun için elimizde bu şekilde bir küremiz var ve bu şekilde de bir çemberimiz var. Şu anda bu küre tam olarak bu çemberin içerisinden geçebilecek şekilde. Yani bu kürenin kesit alanı buradaki çemberin kesit alanına, çapı buradaki çemberin çapına yaklaşık olarak eşit olacak şekilde. Bakın tam olarak sıfır, neredeyse sıfırla bunun içerisinden geçebiliyor. Şimdi bu küremizi ısıtacağız ve daha sonra da tekrardan bu çemberin içerisinden geçip geçmeyeceğini kontrol edeceğiz. Evet, küremizin sıcaklığı artarken bir yandan da bunun nedenini anlatmaya çalışalım. Şimdi biliyorsunuz maddeler atom ve moleküllerden oluşmuşlardır. Şimdi bunların sıcaklıkları arttığı zaman bu atom ve moleküllerin titreşimleri de artar. Titreşimlerin artması birbirlerinden uzaklaşacakları anlamına gelir. Birbirinden uzaklaştıkları için de bunların hacimleri artar. Hacimleri arttığı için de genleşmiş olurlar. Tam tersine bunu soğuttuğumuz zaman bu sefer titreşim azalacaktır ve atom ve moleküller birbirine yaklaşacaklar. Yaklaştıkları için de küçülecekler. Yani hacimleri küçülecek. Evet, sanırım sıcaklığı yeterince arttı. Bir deneyelim. Evet, gördüğümüz gibi bakın buradan geçemedi. Az önce tam olarak geçiyordu. Şu anda geçemiyor. Çünkü bu madde genleşti. Genleştiği için artık buradaki çemberin içerisinden geçemiyor. Şimdi bunu tekrar soğutalım. Soğuduğu zaman bu sefer titreşim azalacak. Atom ve moleküller birbirine yaklaşacak ve hacmi bu şekilde tekrar küçülecek. Küçüldüğü zaman da bunun içerisinden tekrardan geçebilecek hale gelecek.
Biraz daha soğusun. Evet, şu an tekrardan buradan geçebilecek hale geldi. Evet, gördüğünüz gibi artık rahatça tekrar bu çemberden geçebilecek hale geldi. Yani hacmi tekrardan küçüldü ve büzülmüş oldu. Evet, yeni bir deneyde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.